Merhabalar Özel Konya Başak Anadolu Lisesi. Ben beden eğitimi spor öğretmeni Mehmet Ali Diken. Bugün geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz sesli makale, kitap, şiir ve musikinin devamı olan şiir çalışmasına bir yenisini daha ekleyeceğiz. Sizlere Mesnevi'de yer alan Etme şiirini seslendireceğim. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme Ey ay felek harap olmuş alt olmuş senin için bizi öyle harap öyle alt ediyorsun etme Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun Etme sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun Etme Bizim dudağımız kurur Sen kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içinde zehir, zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme bizi sevindiriyorsun Huzurumuz kaçar öyle Huzurumu bozuyorsun Sen mahvediyorsun Etme İsyan et ey arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun Etme